Merhaba, bugün günlerden iki Şubat Pazar. Ee, şu anda Hollanda'da Roermond Designer Outlet'teyiz. Burası için bayağı sabırsızlanıyorduk. Ee, birçok markanın çok indirimi var diye duyduk. Şimdi onlara bakacağız. Şöyle ki bugün Fatma Naz senden özellikle şey istiyoruz. Patron çıldırdı. Depoları boşaltıyoruz. <laughs> Kapatıyoruz şeylerini. Heh, onları görünce çeviri yap kızım. Başka bir şeye çeviriye gerek yok. Şimdi bakalım girelim. Öncelikle şeyi arayacağız. Burada bir hoş geldin indirimi e, gibi bir şey varmış misafirlere yüzde on. Önce orayı arayacağız. Orada işlemimizi yaptıracağız. Bir de bu A V M'nin içinde tax free de yapılıyor diye biliyoruz. Ama her üründe yapılmıyormuş. Bazıları son fiyat oluyormuş zaten. Neyse onlara bir bakacağız. Çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Heyecanlıyız. Başlıyoruz. Arabayı çok iyi yere koymuşuz. Hemen girdik. Şu Guest Service olan yere gideceğiz. Çok soğuk ya.
Burası Puma'ymış.
Parkın yanındaymış. Ee, burada üyelik oluşturduk. İçeride Q R kod falan filan e, şey yaparak mail adresinden e, bir tane link açıldı. Orada hangi mağazada yüzde on indirim olacak onlar var. Orada kare kod okutarak yapacağız. Ama e, neydi? Outlet ürünlerde geçerli değil.
Outlet ürünlerin normal, yani ekstra indirimli olanlarında değil.
Fiyatları. Ha, ekstra indirimli olmazsa da outlet ürünlerde geçerli. Bu arada çok soğuk. beş dakika önce video açılışı yaptım. <laughs> Gayet güzeldi ama şimdi yine pembe bere, atkıya falan geçiş, geçiş yaptık. Ellerim falan dondu. Çok soğuk, çok büyük bir yer. Açık hava. Ee, başlıyoruz. <laughs> Senin şey de yanında.
Ha, benim mağazalara geldik.
Evet.
Welstein buradaymış. Skechers buradaymış. Önce Skechers'a girelim.
Buraya girelim burası. Şimdi Skechers'a şöyle bir göz attık. Ee, Türkiye fiyatlarıyla da karşılaştırdık. Yarı yarıya gibi bir e, şeye denk geliyor.
Bu arka tarafta bir tane var. Ona bir bakayım.
Çekime ara verdim. Şey,
Şu arkadaki morlara bakalım.
bir tane çalışan bizi çok sevdi.
kırk beş mi? O, o da ondan mı? Ultralight mı? Ona bakacağım. Ultralight.
Koşarak Fatma Naz'ın yanına geldi. Bir şeyler söyledi, tabii ben anlamadım. Sadece beautiful anladım. Siz anne kız mısınız? Arkadaşlarımız soruyor. Çok güzelsiniz, onun için geldim dedi. Sonra <laughs> siz bizi çok sevmiş. Instagram adresimizi falan istedi. Skechers'tan bir şey isterseniz mutlaka beni bulun dedi. <laughs> Şimdi çıkıyoruz oradan, beşten önce gelin, benim shiftim bitiyor falan. Allah'ım zaten daha havalarında başlamışlardı. Gülümseyip selam vermeleri. Sağ salim dönsek.
Kesin değil. Ha bak Ceyhan, bunun tabanı seninkinin aynısı. Artfit.
He.
Bana seksen euro.
Var otuz altıya. Ama yazlık bunlar. kırk sekiz. yüzde elli indirim. Nerede gördün kuzu? Ha, üst, üstlerinde. Tamam. Bakacağız. Şimdi Skechers'tan çıktık. dört çift ayakkabı aldık. Ee, ama birisi ev sahibimize, birisi Fatma Naz'a, birisi bana, birisi Fatih'e. Hepsine iki yüz on bir euro ödedik. Ee, tax free'lerini de alacağız. O yüzde onluk indirimden sadece bir tanesinde yararlanabildik. iki yüz on beşti. iki yüz on bire düştü. Diğerleri zaten, e, son fiyat olduğu için onlar da yararlanılmıyor.
Bu fiyat mı diye.
Şimdi şu mağazadayız.
Kasaya soralım.
Dün Fatih Dortmund'da bir tane şey denemişti. Mont. Çok beğenmişti. iki yüz yirmi dokuz euroydu. Şimdi <laughs> oraya girdik Skechers'ın yanında. Ama yine aynı fiyat gösteriyor. Fatih etiketini bir göstersene. Şöyle bir soracağız bakalım. Ekstra başka türlü bir indirim mi var kasada diye. Son fiyat oymuş. E, indirim yok. Başka ürünlerde var galiba ama onda yok. Kapşonsuzu yüz altmış dokuzdu. Üzüldün mü? Aynısı, aynısının kapşonsuzu yüz altmış bir. Yani ama bu bayan olabilir. Aa, bu bayan bence. Evet, şimdi herkesin benden merakla istediği, beklediği New Balance'a geldik. Bakalım burada neler bulacağız, neler bulamayacağız. Şimdi ben burada çok fazla çekemeyeceğim muhtemelen. Çünkü siparişler vardı, fotoğraflar vardı, onlara bakacağım.
Bu muydu?
Bakacağım şimdi fotoğraflardan. Gucci'deki sıraya bakın.
Tommy, Prada, Ak var.
Dediğimiz bu mu?
Evet. Normalde ilgi alanımız değil ama fiyatları sizin için çekmek için girecektik de giremeyeceğiz, sıra var. Daha mı pahalı? Burada şimdi çikolata yeri de varmış ama çok pahalıydı. Çıkıyoruz.
İki.
altmış euroya geliyor kilosu.
Evet şu.
Heh.
Şurada biz dün aldıklarımıza yakın al. Olandan üç yüz gramı dört lira. Yani bin yetmiş dokuza aldığımız orada şeye geliyor. dörde.
Şimdi Levi's'a geldik. yüzde elli indirim varmış. Mesela altmış. Tişörtler on yedi buçuk. Bize göre Levi's pahalıydı yine de. iki bin dört yüz liraya geliyordu değil mi?
Evet.
Yani.
bin beş yüzde Bursa'da da bulursun Levi's'ı.
Aynen iki bin beş yüz lira çok şey değil. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Body Shop'a gidiyoruz. Body Shop biliyorsunuz bizim ülkemizden artık çekildi. Ee, hem burada ürün farklılığına hem fiyatına bakmak istiyorum. Birkaç tane böyle bizde satılmayan ürünler vardı. İnşallah burada vardır. Varsa sadece onları alabilirim. Şurada on euro. Neyse oldu olacak.
Türkiye'deki fiyatlar ne kadar?
on dört kırkmış.
Ucuz, değil mi?
Acaba.
Tabii canım, Türkiye'de yedi yüz lira, sekiz yüz lira falan.
Şuradakilere bakacağım yine de. Benzeri var mı en azından farklı bir ürün olarak. Şimdi Salomon'a geldik. Şurada yüzde elli, yüzde otuz bir şey.
Bilmiyorum.
Niye buradayım ki şu an? Burası hiç benim tarzım değil.
yüz, yüz on euro mu dedi? Öyle bir şey dedi.
Evet.
dört bin lira falan dedi.
Hayır hayır, Türkiye'de ne kadarmış?
İki katı dedi.
Beşten mi biraz daha düşük?
Si- Hayır. O bence düşmüş fiyatı mı?
Ama bak, ama bak yüzde otuz beş düşmüş. De yüz elli yazıyor.
Hmm.
Güzelmiş aslında. Bak bu yüzde otuz düşmüş.
Ha, kırk sekiz yetmiş beş. İyiymiş. Aa, otuz beşe de var Fatih yukarıda.
Çok iyiymiş yani. Fatma Naz.
Salomon.
Kızım.
Mesela şu otuz beşe.
Bak.
Şimdi acıktık gezerken. Neydi Fatma Naz burası? Ha, La Palace diye bir yere girdik. Ee, şöyle bir tane tarçınlı çörek, bir tane kruvasan aldık. Alman çorbasıymış. Bezelyeli bir... Ay yanlış göster. Alman çorbasıymış. Bezelyeli bir çorba. Bir de domates çorbası aldık. Hepsi yirmi bir euro tuttu. Evet, şimdi Burberry'de de kuyruk var.
Kapının önü dolu.
Şimdi ben listesine diyorum değil mi? Oradan sağa döndüğün zaman ayakkabı
Adidas ve Armani varmış bak sağda. Columbia var.
Kolombiya'da da kuyruk mu var?
Columbia'da tişört yirmi lira. yirmi lira yalnız artık nasıl alıştıysam sanki şey euro ile maaş alıyormuşum gibi. yirmi lira. Mesela şu kırk iki euro. Şu yelek elli. iki yüz dokuzmuş. Şununla babanı kandıracaktım ama çok bir farkı o yokmuş. Kandırmayan bari. Aa, bak bu tişörtler on üç euroymuş. Bunlar uygunmuş.
Değil. Aa,
Evet, on üç euro. Sana fiyatına Fatma Naz.
yirmi beş diyor.
yirmi beş. Erkek tişörtleri yani, değil mi?
Ama belki belki işlemeyi unutmuşlardır çünkü az önceki de yirmi beş yazıyordu ama diğer diğer etikette yazıyor.
Kız indirime koşarken kalmış. <laughs> Ama ters tarafa koşmuş. Benim adam nerede diye arıyorum bak. Gitmiş yine ayakkabıların oraya. Nereye gitti? Bir de dedi ki ayakkabı almayacağım. He, şimdi monta geçti. Ayakkabıları çekeyim size.
Şu gördüğünüz seksen üç doksan yedi. Buralar altmış dokuz. Bu ne ya? yirmi dört. Aa, yirmi dörtte bir şey var.
Tam şuraya da alacağız.
Tamam, bu, bu yirmi beşler ne dedim? Alıp kenara koyacaklarımızmış. Hocam öyle dedi.
Evet, alıp kenara koyacağız.
Şurada altmış dokuza falan var. kırk altıya var. elli bir ama biz yirmi beş, biz yirmi beş alıp koyacağız kenara.
yirmi beşi alacağız, koyacağız. Bir de bu mesela bu waterproof'muş.
Heh.
Bunu kışın da giyeceğim ben mesela.
Bu erkek mi kadın mı? Şimdi Nike'a geldik. Nike'ın da tuhaf bir ışığı var. Bakalım. Mantıklı alışverişlerimize devam ediyoruz. Sadece mantığımızla alıyoruz. Mesela Kolombiya'da yirmi beş euroya ayakkabı aldık. Ne yapacağız kuzucuğum, o ayakkabıyı kenara koyacağız değil mi?
Kar kış kıyameti giyeceğiz.
Kar kış kıyamette giyeceğiz. Sırf yirmi beş euro olması yeterli.
Ben spezial.
Anam bizim Elsiva gibi burası ha. Çok kalabalık. Zaten kapıdan farklı bir yerden girmişiz de hemen uyardılar öbür taraftan gir diye. Halbuki boştu. He, bak ayakkabılar falan burada yüzde elli indirimli diyor. Hadi bakalım.
Ne kadar indireceğiz?
Herhalde buradan yüzde elli, yüzde elli indirilecek diyor da. Mesela yüz kırk, doksan ama bilmiyoruz. otuz yedi euro olan gitmiş tabii. yetmiş altı, elli sekiz. Çocuk değil değil mi? Nike acayip izdiham vardı. E, fiyatları yani yine iyiydi ama çok sıra vardı zaten. Çok da böyle wow da bir şey bulamadık. Oradan Puma'ya geçtik, değil mi?
Hı hı. Var.
Puma, Ha. Ha, Adidas da güzel değildi. Ondan sonra Puma'ya geçtik. Puma'dan yani Ramazan Emre'yi aldık ama çok da wow bir şeyler değildi.
Yok.
Onun ayakları ha, Puma'da da çok böyle şey değil ama fiyatlar daha iyiydi.
Adidas. Ha, Puma'dan.
Ee, Puma'da tişörtler falan on euro, euroydu. O iyiydi. Ondan sonra neydi? Jackie Jones muydu? Baban mont baktı. elli euroymuş. Ee, şimdi o mont bakıyor. Bir tane mont da aklı kaldı. iki yüz otuz euro. Neyse bakalım. Şimdi bir ihtiyaç molası. Şimdi biz Roermond'dan, e, Designer Outlet'ten geldik. Aldıklarımızı göstereceğiz. Sadece biz değil, e, Yaseminler de aldı. Yani iki aile aldık. Onlarınkini de yine göstereceğim. En azından ne, ne fiyat burada, onları da bilin diye. Şimdi önce <laughs> bu kullanıldığı için bunu gösterelim dedik. E, Fatih'e almıştık bunu, Skechers'ın altmışa.
altmış.
Ha, öncelikle de, e, şunu söyleyelim. Biz zaten videonun başında da göreceksiniz. O yüzde on hoş geldin indirimi için gittik, orada bir işlemler yaptık. Onunla gittiğimizde mağazalarda bazıları son fiyatsa onlarda yüzde on indirim olmadı ama bazılarında da oldu. Mesela bunda olmuştu değil mi?
Bunda olmadı.
Ha, sadece benimkinde oldu.
Sadece seninkinde oldu.
Tamam.
Bu zaten son fiyatmış.
Bunlar da son fiyattı. Bu mesela altmış euro. Normalde o ayakkabının fiyatı yüz euroymuş ama, e, indirimli. Bazı hani özellikle de numarası kalmamış olmuş oluyordu. Onun için bu fiyattı. E, ekstra başka bir numara yoktu.
Benim bebeklerim geldi ya.
Heh. Şimdi Fatma Naz'ın bebekleriymiş. Bu da yine Skechers'tan şu model. Ay şöyle. Şu şekil.
kırk sekiz.
Normalde seksen euroymuş. yüzde kırk indirimi vardı. Şu modelin. Bu da siparişti. Daha doğrusu hani rahat bir ayakkabı al diye bir ablamız istemişti. Ee, bundan ben kendim yani üç yıldır falan kullanıyorum. Artık içindeki bezler biraz böyle eskimeye başladı ama rahatlığı çok güzeldi. Bunu biz biraz, e, ısrar edip aldık.
altmış altı.
altmış altı yüz ondan altmış altıya düşmüş.
Normalde yüz onmuş. Aynen.
Tek indirim bunda oldu, değil mi? Bunlar Türkiye'de de var. Görmüştüm sanki. Bu kaç oldu Fatma Naz?
kırk ikiymiş.
kırk ikiden otuz yedi.
Ee, aynen otuz yedi olmuş.
otuz yedi oldu. Bunların, e, hepsine de tax free'de uygulanacak. Ekstra tax free'de aldık ve, e, işlemini de yaptık. Alışverişin bombası. <laughs> Bunu hep mantığımızı kullanarak aldık. <laughs> Ayağımızı kullanarak değil, mantığımızı kullanarak aldık. Değil mi kocacığım?
Hı hı.
Şöyle Kolombiya'dan aldık. Bu ayakkabıyı, e, bayan yazıyor ama hani unisex olarak da kullanılabilir, e, dedi oradaki görevliler de. Bu yirmi beş euroydu. Türkiye'deki arkadaşlarımıza sorduk bunun fiyatı nedir diye. En ucuz sahibinden de birisi satıyormuş, dört bin liraya satıyormuş. Şimdi New Balance'dan bir siparişimiz vardı.
doksan altmış modeli miydi bu?
Aa.
Hı hı. doksan altmış.
doksan altmış modelinden. Şöyle. Burada rengi de tam şey çıkmıyor. Yeşil. Bunu, e, yüz otuz üç finish fiyatıydı. yüzde on indirimimiz olmadı ama tax free'ye girdi. Ve, e, yüz otuz üçe aldık ama Türkiye'de şu anda on beş bin liraymış. Bir tane de tişört hediye almıştık oradan. New Balance'ın en azından tişörtlerinin fiyatını görmüş olun diye. Şöyle bir tişört. Bu da on iki. otuz ikiymiş ilk fiyatı ama şimdi on ikiye düşmüş. Evet, şimdi Puma'ya geçiyoruz. Puma'da indirim vardı ama ayakkabılarını biz çok sevmiyoruz. Normalde çok rahat edemiyoruz. Ramazan Emre'ye bulabildik. Ee, bayan olanlarda Fatma Naz da bir denedi ama çok şey yapamadık. Bu arada Nike'a girdik. Nike çok kalabalıktı. <laughs> Fiyatlara çok bir hakimiyetimiz yoktu. Yine biraz çekebildiğimi çektim. Ama, e, içeri girişte de çok kuyruk vardı. Kasada da çok kuyruk vardı. Orada çok bir şey bakamadık da, yani alamadık da. E, Adidas'a girdik. Adidas'ta indirim yoktu, değil mi?
Adidas'ta yok kadar.
Adidas'ta indirim yoktu. Oradan da çok hızlı çıktık. Mesela neydi? E, altmış euro yok.
yetmiş.
seksen euro alacaksın mesela. İkincisi yüzde elli indirim oluyordu. seksen eurodan başlıyordu en az.
yetmiş euro ve üzeri yüzde yirmi indirim vardı.
Ha, yetmiş euro ve üzeri olursa yüzde yirmi vardı zaten.
North Face'e girdik.
Şimdi
North Face'te bir şey yoktu.
North Face'e falan ona sen girdin. Ona ben bakmadım. Ondan sonra dur daha geleceğiz, sana geleceğiz. Sana geleceğiz. Şimdi bu otuz beş euro zaten. E, kaçtan indirim olmuş? yetmiş beşten otuz beşe düşmüş. Şöyle bir tane spor ayakkabı aldık Ramazan Emre'ye.
Güzelmiş bu.
Evet, güzelmiş gerçekten. Dışı da öyle çok çabuk su almaz herhalde. Bez falan değil.
Güzel ayakkabı yani.
Bunun keşke bir numara daha büyüğünü alabilseydik ama yoktu. kırk ve kırk biri kalmıştı. Bunu ben çok beğendim. Ramço'ya.
Güzel bak baba.
Evet.
Çok güzel değil mi? Yani her şeye falan da kullanabilecek.
Kaça almışız?
Bu da seksen dört doksan beşten kırk ikiye düşmüş.
yirmi.
yüzde elli indirim. yüzde elli indirim değişti.
yüzde on indirim olmadı. Sadece tax free yapabileceğiz. İki tane de Fatma Naz Hanım'ın tişörtleri var. Şöyle Puma'dan. Bunlar da on euroydu.
Evet.
<laughs> Böyle olunca çok ucuz gibi geliyor. on lira. <laughs>
Jackie Jones'ta sekiz liraydı.
Evet gördüm.
Evet, Jackie Jones'ta.
Ama galiba onlar benim gördüklerim erkek tişörtüydü sanki.
Erkek tişörtü, evet. Kadın.
Ama kadın da muhtemelen o fiyatlar olabilir.
on bir oldu.
on bir miydi? Tamam.
Neyse biz, abi biz iyi almışız.
Türkiye'de çok pahalı. Türkiye'de beş yüz altı yüzden başlıyor onun tişörtleri.
Of.
Jackie Jones.
Yani.
Ben en son Türkiye'de Jack and Jones işte Bursa'da aldım.
üç dört beş altı tane almıştın, evet.
beş altı yedi sekiz on tane mi ne aldıydım?
Evet.
Evet, Jackie Jones'ta erkek tişörtleri sekiz euroydu.
Geldi.
Asıl bombaya geldik.
Aşağı, aşağıya sorayım mı bıraktın?
Sebep olanlar utansın. <laughs> Sebep olanlar biz <laughs> utansın.
Sebep olanlardan Allah razı olsun diyeceğim.
Biz bu markayı bilmiyorduk. Belki siz biliyorsunuzdur. Ee, bu çok kaliteli bir markaymış. Onun için de çok pahalıymış. Ama sabredemedi, birileri yine de aldı. Şimdi kap ha?
Beş. Beş.
Ha, Wenstein. Şimdi bu kapşonlusuyla kapşonsuz arasında otuz euro fark vardı.
otuz euro fark var.
Ee, ama tabii ki de biz ve biz otuz euro daha verdik.
Ve biz yine de kapşonluyu aldık.
Kapşonluyu aldık. Neden almayalım ki? <laughs> Ondan sonra e, bu arada biz bunu Dortmund'da bakmıştık. Zaten yine de iki yüz otuz euroydu. Orada biraz e, yalandan şey yazmışlar. Neredeydi Fatih? iki yüz.
Orada orada. üç yüz yirmi dokuz yazıyor.
Hayır burada. Ha. üç yüz yirmi dokuzdan iki yüz yirmi dokuza düşürdük demişler ama biz bunu bir gün öncesi Dortmund'da zaten iki yüz yirmi dokuza görmüştük. Neyse yemedik onu ama e, orada şöyle bir iyi şey oldu. O hoş geldin indirimini burada kullanabildik. yüzde on düştü oradan. iki yüz altıya mı ne gelmişti? E, buna verilen fişle oradaki şeyi tax free yapamadık. Havaalanında, havaalanında yapabilecekmişiz inşallah. Yani öyle umut ediyoruz. Tabii güle güle giysin kocam. on yıl dayanacakmış.
Cama feda olsun.
on yıl dayanacakmış.
Fazla var, fazlası.
Fazlası da dayanacakmış. Buradan şahitsiniz. <laughs> Kumaş ve dikiş garantisi.
Dikişine garantisi var.
E, öyle bir şey olursa sizle geri yollarız garantisini.
Sıkıntı yok.
Tamam, on.
Faturasını atma.
Tamam. Bak, Almanya'da olursa garantisi varmış.
Hayır canım.
Bu arada bu e, Nisan'ın da deminden beri değil mi? Bu Nisan'ın
Hı hı.
Bu Nisan.
e, yirmi altı yirmi beş kaçtan düşmüş
Kaçtan düşmüş o?
Aa, çok sevimli.
bakalım.
Yıldız var.
yetmiş beşten düşmüş.
Oo, çok iyi.
Bayağı iyi düşmüş.
Üçte birine geldi.
Geox o marka çok çok kaliteli bir markadır. Altı deliktir Geox.
Ne?
Biz bunu hiç görmedik.
Göstereyim diye şey yaptım. Geox. Burada kaliteli bir marka.
Çok çok kaliteli.
Çok çok kaliteli.
Biz niye görmedik?
Altına bak, o deliktir altı, hava alır ayaklar.
Hmm.
Aa, gözükmüyor hiç.
Su geçirmez mesela, alttan su almaz, hava alır.
Işıktan. Ha, şimdi görünüyor.
Yazlık ayakkabıları var mı onun?
Var.
Hmm.
Bak, sen bunu nasıl gözden kaçırdın?
Hı hı.
Sıcak. Bizim oralar daha sıcak oluyor.
Tabii onun için yazdık. Bu da çok güzelmiş.
Hmm, Converse'ler var.
Pembiş pembiş şeyi. Ee, bu da elli beşten otuza düşmüş. Bunda mı delikli? Evet, bu da delikli.
Hı.
Altı.
Hepsinde mi öyle?
Bütün ayakkabılar.
Bütün ayakkabılarında.
Çok enteresan.
Hmm.
O markanın özelliği odur. Ayakkabıların altı.
Hava alsın diye. Bütün ayakkabılarında altı böyle delikli oluyormuş.
Aa, nefes yazıyor üstünde.
Bu bizde çok pahalı. Burada ucuz.
elliden otuz beşe düştü.
Aha, elliden otuz beşe düşmüş.
Aa.
Şöyle sivitleri.
Uuu.
Evet.
Sekiz evet.
Güzelmiş ha. Hem şey değil böyle çok aşırı kalın sıkacak şey de değil.
Boğacak gibi değil.
Aynen boğacak gibi değil. kırktan yirmi sekize düşmüş. Bu da yine kırktan yirmi sekize. Bu da yine kırktan yirmi sekize düşmüş.
Bunlar kaç?
Yine böyle bir sivitimiz var. Bu altmıştan kırka düşmüş. kırk euro.
Yazlık gibi.
Şöyle çok yazlık gibi de değil ama.
İnceymiş.
Çok yazın biraz kalın gelir değil mi?
Görüntüsü ince biraz.
Mevsimlik gibi sanki.
Zaten
kırktan yirmi euroya. Şöyle. Şunları da gösteriyorum ki hani aynı modeli şey yapabilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz diye.
cebince olsun yani.
seksenden elli beşe düşmüş.
yüzde onda indiriyor, o elli oraya geldi.
Bu kimin?
Unutturdunuz bana. seksenden elli beşe. Bunlar evet, hoş geldin indiriminde yüzde on daha ucuza alabilirsiniz. Bir de tax free yaparsınız. Oradan da daha ucuza aldınız mı? kırktan yirmi sekize düşmüş. Bu kızlardan birinin mi?
Evet.
Meliha'nın.
Ha, on altı yaş çocuk reyonu şeyinden şöyle diyelim, beli lastikli on altı yaş olanı.
on altı yaş mı bu?
Öyle. Ee, alışverişimiz bu kadar. Şimdi o A V M ile ilgili söyleyeceklerimiz bir günde gezilmez. Her yere bakayım indirimler var mı tek tek bakayım falan der, derseniz bir günde gezilmez.
Sabah erkenden gidilmez.
Ee, ancak belli markalar, evet bir de sabah erken gitmek lazım. Biz on gibi falan oradaydık değil mi?
dokuzda açılıyordu. Biz bir saat kaybettik aslında.
dokuzda açılıyordu. Akşam dokuza kadar. Ha, e, biz on gibi gittiğimizde daha sakindi. Ama daha sonrası çok kalabalıklaştı.
Nike özellikle.
Evet, Nike özellikle. Ee, yemek yeme yerleri, kahve içme yerleri falan var. O güzel. Dışarıda oturma alanları var ama çok soğuk. O da öyle bir e, handikapı var.
Bu mevsimde geldik.
<laughs> Aynen bu mevsimde gelmeyin. Ama yaz için çok güzel olur orada dolaşmak falan.
Yaz için o saatlerde kapanma saatinde karanlık da olmaz.
Evet.
Olmuyor. on biri buluyor akşam karanlık.
Değil mi?
dokuzda evet karanlıkta olmaz. Öyle. Yani parayı biriktirip ucuza da uçak bileti e, alabilirseniz, kalacak yeriniz de varsa, yoksa şey aynen olmadı Miraç size oda kiralar.
Kalacak yeriniz de varsa ki biz, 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 biz şanslıyız o yönde.
<laughs> Oda kiralar, o şekilde gelirsiniz kalırsınız. <laughs> E, şaka bir yana yani gerçekten Türkiye'ye göre uygun fiyatlar ama teknoloji mağazası falan yoktu.
Evet. Teknoloji mağazası.
Onlara bakmak istiyorduk. Öyle bir şey bakamadık. Kulaklık falan bir şeyler bakmak istiyorduk. Neyse bu sefer denk gelmedi. E, videoyu da burada kapatalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.